Yavaş yavaş günün sonuna geliyoruz. Makarnamızı yedik. Çadırımızın içine girdik. Çayımızı da yeni koyduk. Kaynıyor Allah'ın izniyle. Bir gün daha sonuna geldik hayırlısıyla sağ salim. Buraların havası soğuk abi. Şu bir haftadır buralarda yağmur soğuk etkili. Güneş indiği anda üşüyorsun. Montla duruyorum, çift uyku tulumuyla yatıyorum. Allah'tan çadırın içi sıcak oluyor. Fakat bu çadırın bir dezavantajı var. Küçük ve havalandırması yetersiz. Aslında gayet geniş yer bırakmışlar. Burası komple havalandırma ama yine de yetersiz abi. Ee, yani içeride koku oluşturacak herhangi bir davranışta bulursanız, buluş, e, bulunursanız <laughs> kendinizi acilen dışarı atmanız gerekir. Öyle söyleyeyim. İşin esprisi.